Mihriban, müsaade var mı? Kızlarımızı getirdim.
Rıfat, kızlarım.
Kızlar.
Şunlara bak. Şunların güzelliğine bak. Maşallah çok güzeller.
Kızlar. Ağlamayın bakayım artık. Bak annenizin yanına getirdim sizi.
Rıfat bunlar çok ufaklar.
Geçmiş olsun yenge.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Mihriban.
Mihriban'ım sen de ağlama. Ağlama bak geçti gitti. Kızlarımız burada. Ha? Ömer bak kardeşlerine. Gel, gel bak.
Allah sağlıklı, sıhhatli uzun ömürler nasip etsin kardeşim.
Sağ ol abi. Vallahi Selma hocam, Taner, size çok sağ olun. Bu yaptığınızı bir ömür unutmayacağım ben.
Yok la ne yaptık biz? Ne olacak? Allah Allah sen de Rıfat.
Ya aynen öyle. Ya hatta iyi ki geldik biz de. Çok güzel bir gün oldu yani benim için.
Evet.
Düşündünüz mü ne isim koyacağız yavrulara?
Vallahi abi biz %33'üne karar verebildik. Gerisi kaldı.
O ne la öyle? %33 ne la?
İşte bir tanesinin ismine karar verebildik. Mihriban'la düşündük. Hacer koyacağız. Anamın adı.
Yok oğlum, ne gerek var? Siz kendinize göre modern bir isim koyun.
Ya olur mu öyle şey anam? Senin adından güzel isim mi var?
He. Hacer koymayacağız da ne koyacağız ha? Abi.
He kardeşim.
Abi biliyorsun senin yerin bende çok ayrı. Ben isterim ki bir kızımın ismini de sen koy. Kızıma isim babası ol.
Vallahi şeref duyarım kardeşim, o ne demek? O zaman sahile koyalım. Ama siz bilirsiniz gene de.
<laughs> Ayaklarına bin yaşa abi. Zayda olmaz olur mu? Zayda'dan güzel isim mi olur değil mi?
Tabii öyle canım. Hem Zahide abamın az mı iyiliğini gördük.
He. Vallahi gönül isterdi ki dördüzümüz olsun. Bir kızımızın ismini Selma hocamız, diğer kızımızın ismini de Taner'im koysun ama bizde de bir tane kaldı. Yapacak bir şey yok. <laughs> O yüzden ikiniz ortak bir isim koyacaksınız artık.
Yok Rıfat, yok eyvallah sağ olasın iyi düşündün de ben hiç karışmayayım ya sen şey yap.
Aynen öyle. Yani bence siz içinizden ne geçiyorsa onu koyun.
Hayır olmaz. Vallahi olmaz. Bakın bugün emekleriniz çok büyük bizde. Tamam mı? Çok büyük emekleriniz. O yüzden bir isim koyun. Vallahi küserim ya. Küserim, bir daha çay may da getirmem, kahve de getirmem hocam.
Tamam madem öyle diyorsun Rıfat, o zaman Selma Hanım koysun. Çünkü yani Selma Hanım'ın emeği daha fazla.
Yok vallahi olmaz. Olmaz Taner Bey. Koyacaksanız siz koyun. Siz çocukluk arkadaşısınız.
Tamam sizin de ama şimdi yaptığınız yani tamam.
Ya tamam. Hadi bir karar verin artık. Bakın daha Mihriban çocukları emzirecek. Çocuklar aç.
İyi madem. İyi.
Tamam o zaman.
Şey olsun o zaman.
Dilek.
Selma.
He. Tabii ikisi de çok güzel isimler. Ama elimizde bir tane çocuk kaldı. O yüzden bir isme karar vermemiz gerekiyor abi.
Yani şey... Ben...
Bence yani eğer isterseniz tabii bir mahsuru yoksa bence Dilek olsun. Hem bayanları öncelik tanımış oluruz, Selma öğretmen dediği olmuş olur. Hem de Dilek'in ismini yaşatırız diye düşündüm ben ama gene de siz nasıl uygun görürseniz.
Olur.
Olur tabii, olur.
O zaman Dilek. Hacer huysuzluğundan. <laughs> Zahide. Dilek. İsimleriyle yaşasınlar.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Selma Hanım. Yani şimdi ben sizin adınız olsun derken yani yaptığınız onca şeyden sonra hani o anlamda size söylemek istedim.
Yok yok Taner Bey, zaten ben anladım sizi. Asıl siz kusura bakmayın, ben size sormadan eşinizin adını söylemiş bulundum.
Yok yani kusura bakacak bir şey yok, estağfurullah. Ben de anlıyorum sizi. Anlıyorum. Ben olmadı sizi eve bırakayım, buyurun, buyurun.
Benim de arabam burada. <laughs> Biri bana getirmişti.
Hı, doğru, doğru. Benim de yaşadığımız onca şeyden sonra kafa gitti iyice.
Aynı durumdayız, merak etmeyin. Bayağı bir adrenalin yaşadık bugün. Normal. O zaman ben müsaadenizi isteyeyim.
Olur, olur, olur. İyi akşamlar.
İyi akşamlar size de.